Şimdi Araf suresinin 19. ayette Allah Teala Adem'e hitaben diyor ki sen ve eşin şu bahçeye yerleşin. İstediğiniz her şey serbest. Nereden istiyorsunuz oradan yiyin için ama şu ağaca yaklaşmayın. Bir tane yasak var. Bu ağaçtan yemeyeceksin. Yerseniz fetekûnâ minez zalimin, yanlış yapmış olursunuz. Zalimlerden olur çıkarsınız diyor. Buna dikkat edin. Bir de bu iblisi kendinize dost bilmeyeceksiniz. Bu sizin düşmanınız. Her şey serbest. Bunu yeme, bunu dost bilme. Peki iblis de Cenab-ı Hakk'ın huzurundan kovulduktan sonra ondan bir izin almıştı. Demişti ki ya Rabbi beni kıyamet gününe kadar yaşat, mühlet ver. Tamam, Allah o mühleti verdi. Niye? Dedi ki ben senin doğru yolun üzerine oturacağım. Oraya her kim gelirse onun önünden, ardından, sağından, solundan yaklaşacağım. Ve insanların çoğunun sana şükreder kullar olmadıklarını göreceksin. Ben bunu başaracağım. Allah Teala da tamam dedi. Sana izin var. Ve ilk faaliyetini de Adem Aleyhisselam üzerinde, yani belki çok kısa bir süre önce kendisine boyun eğmekle emredildiği varlık üzerinde bu iddiasını test ediyor iblis. Geliyor fevesvese lehüme şeytan. Geliyor bu şeytan ikisine de vesvese veriyor. Fısıldamaya başlıyor. Ama bir amacı var. Araf suresinde anlatılıyor. Diyor ki liyubdiye lehuma ma vuriye anhuma min sevatihima. Diğer canlılardan ayrı olarak insan çıplak olarak doğup daha sonra giyinebilen tek varlık. İnsan giyinmek zorunda ve bunu başarabilmiş. Her yerde yaşayabiliyor bu sayede. Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz de giyinmişler. Şeytan da diyor ki liyubdiye lehuma ma vuriye anhuma min sevatihima. Elbiseyle örttükleri bedenlerini açmak için, onlara göstermek için bir tertip kurdu. Geldi dedi ki ma nehakuma rabbukuma an hadihi şecera. Ya dedi Allah niye yasakladı size bu ağacı? Bakın her şey serbest, bir tane yasak var. Allah bunu boşuna yasaklamadı. İlla en tekuna melekeyni, böyle okuyorum şimdi. Sizi melek olasınız, melek olmanızdan haşa Cenab-ı Hak korktuğu için, yani melek olmayın diye böyle yaptı. Şimdi böyle deniyor. Genel harekeleme okuduğumuz düzen bu. Fakat tefsirlere baktığımız zaman biz bunun Keşşaf'ta var. Oraya bakılabilir. Bizim mealde, dipnotta da zaten not düşülmüş. Bunun illa en tekuna melikeyni şeklinde harekelenmesi de var. İki melik, yani iki kral olursunuz siz. Ondan dolayı diyor Allah böyle olmayın diye yasakladı. Şimdi bakın bu kelimeyi unutmayalım. Melikeyni biraz önce burada okuduğumuz ve mulkin la yebla ile eşleştirelim. Asla yok olmayacak bir mülk size göstereyim mi? Saltanat, mülk. Buna sahip olana da melik. Dolayısıyla melikeyni şeklindeki harekelenmesinin buradaki iki ayetin birbiriyle uyumu bakımından daha doğru olduğu anlaşılıyor. Ev ya da tekûnâ minel halidin.
Ölümsüz varlıklar olmayasınız diye Allah size yasakladı. Bu ayete gelelim, Taha suresine. Hel edulluke ala şeceretil huld. Ölümsüzlük ağacını sana göstereyim mi? Burada da ölümsüz varlıklar olmayasınız diye Allah size bunu yasakladı. Her şey uyuşuyor birbiriyle. Geliyor bunu söylüyor. Diyor ki yani Allah size niye yasakladı bunu? İki şeyden haşa çekindiği için. Siz bunu yerseniz asla yok olmayacak bir saltanata sahip olursunuz veya ölümsüz olursunuz diye Allah bu yüzden yasakladı. Şimdi böyle dedi. Çengeli attı. Peki bu kadarı yeterli mi insanoğlunu kandırmak için? Belki yeterli olabilirdi ama iblis bir şeye daha ihtiyaç duyuyor. Onları kandırmak için. Ne yapıyor? Din istismarında bulunuyor. Nasıl olacak din istismarı? Allah'ı kullanması lazım haşa. Bir sonraki ayette Araf'ta onu anlatıyor. Ve kasemehuma. Yeminler üstüne yemin etmeye başladı. Yemin nasıl olur? Vallahi de billahi de Allah'ın adıyla yemin ediyorum ki inni lekümâne minen nasihin. Vallahi billahi ben sizin iyiliğinizi istiyorum canım. Kendim için demiyorum. Sizin iyiliğiniz için. Bakıyor ki ulan Allah'ın adıyla da yemin etti. Herhalde doğru, gerçekten de doğru yani. Benim iyiliğimi istiyor. Kendi için olsa kendi yapardı zaten. Madem bana gösteriyor, ben böyle olayım diye kanıyor Adem Aleyhisselam işte. Fedellahuma bi gurur. Böylece bu yeminler sayesinde de ikisini kandırıp suça teşvik ediyor. فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ, ne zaman ki onlar o yasak ağacın meyvesinden tadıyorlar, بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا, bir anda örtündükleri vücutları, elbiseleri sıyrılıyor ve öyle çıplak bir şekilde, çırçıplak bir şekilde kalıyorlar. Bunun üstüne ne yapıyorlar? وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Hemen ne yapacak? Sağda solda buldukları o yaprakları üstlerine koyuyorlar, örtünmeye çalışıyorlar. Şimdi bu Taha suresine geri dönelim. Bu yasak ağacı yemek ve şeytana kanmak suretiyle Adem Aleyhisselam'ın işlediği suçu Allah Teala bize nasıl anlatıyor? Çoğu zaman söylediğimizde, okuduğumuzda insanlara ağır geliyor bunu dinlemesi. Ama Allah diyor ki bakın, ve asa Ademu rabbehu. Adem Rabbine isyan etti. Adem Rabbine isyan etti. Ya olur mu öyle şey? Asa Ademu rabbehu. Nasıl tercüme edilebilir başka Arapçada? İsyan işte emri tutmamak anlamına geliyor. Allah dedi ki şeytana kanma, kandı. Bu ağacı yeme, yedi. Başka yasak yoktu zaten. Yapmaması gereken iki şey vardı, ikisini de yaptı. Bu isyan değil de ne? İsyan bu değilse isyanı başka nasıl tanımlayacaksınız? Peki Adem Aleyhisselam'ın iki tanecik yasağı tutmamasına Allah isyan derken Allah'ın yüzlerce emirlerini tutmayıp yasaklarını çiğneyenler kendilerini ne durumda görmesi lazım? İşte o ağır geldiği için ya yok buna isyan falan denmez ya falan demeye yumuşatmaya çalışıyorlar. Allah'ın emrini yasağını dinlemediğinde düştüğün pozisyon bu.
Asa Ademu Rabbehu fegava. Yanlış kurgulara kapıldı. Yani gerçekten de o ağaçtan yiyince ebediyen yaşayacağını düşündü. Asla yok olmayacak bir saltanata kapılacağını düşündü. Halbuki her şeyin bilgisini Allah ona öğretmişti. Yok bu öğretilenlerin içinde böyle bir şey. Ama işte yemin var, samimiyet var, şu var bu var. İnsanoğlu güvendi, zaafa kapıldı ve kandı.